Evet, herkese merhaba. Ben Bursa Kaleci Eğitim Okulu Kaleci Departman Sorumlusu Gürkan Albayrak. Evet, e, kaleci okulumuz hakkında size e, bazı bilgiler vereceğim. Evet, bu bilgiler ışığında e, bir kaleci geldiği zaman kaleci okuluna e, işleyiş nasıl başlar, saha uygulamaları ve saha uygulamalarının içinde e, ne tür eğitimler alır, bununla beraber e, performans kaleciliğine geçiş yapana kadar izlenen yolu biz de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, öncelikle pedagojik ve sağlık yönünden herhangi bir problemi olmayan biz kaleci adaylarımızı saha uygulamalarına alıyoruz. Bunu yapmadan önce de e, yaşı ve fiziksel durumuna göre bazı sınıflandırmalar yapıyoruz. Önceliğimiz e, kaleci temel tekniğini sporcularımıza doğru yöntemlerle e, uygulatmak. Evet, bununla birlikte belirli bir aşamaya gelen kalecilerimize ise artık performans e, kaleciliğine geçiş e, çalışmaları yapılmaktadır. Kaleci okulumuzda bir saatlik bir eğitim verilmektedir. Bir saatlik eğitimi e, video kayıt altına alıp sonradan e, öğrencilerimize e, neleri doğru yaptı, neleri yapamadı, bu becerileri daha iyi kazanım sağlaması için e, teorik eğitimlerde de kendilerine gösteriyoruz. Buradaki amacımız daha iyiye ve daha ileriye nasıl taşıyabiliriz düşüncesiyle hareket edip çalışmalarımızı da bu yönde e, devam ediyoruz. Diyecek olursak spor ve eğlence e, kalecilerimiz yedi ile on yaş, temel teknik eğitim kalecilerimiz ise on bir on dört yaş, gelişim ve performans kalecilerimiz ise on beş on dokuz yaş olarak belirlenmiştir. Evet, biz bu e, yaş gruplarına göre antrenman e, yöntem ve e, tekniklerini kullanmaya özen gösteriyoruz. Ayrıca çalışmaların içinde çok tekrar yaparak çalışma temposunu ve öğrenme hızını da böylelikle kısaltma amacındayız. Yani eğitimlerde teknik, taktik ve e, fiziksel yeterli olan sporcularımızı biz musabaka e, periyoduna sokmaya çalışıyoruz. E, burada da hataların ve gözlemin en doğru yapıldığı yer ise e, maç atmosferidir. Böylelikle e, kalecilerin gelişimine büyük katkı sağlamak amacındayız. Evet, bir diğer konu ise e, olumlu veya olumsuz hiçbir kalecimizi e, kesinlikle ve kesinlikle ayırt etmeden hepsini eşit bir şekilde e, çalışmaları e, içine dahil ediyoruz. Bu doğrultuda e, kalecilerimize doğru tekniği kazandırarak e, daha üst seviyelere nasıl taşıyabiliriz? E, yenilikçi çalışmalarla birlikte e, kalecilerimize e, belirli bir aşamaya getirmektir amacımız. E, bir farkımız da e, evet, bir saatlik bir antrenman, bir eğitim alıyor sporcularımız ama bu antrenman sonunda da biz sporcularımızı takip ediyoruz. Yani çeşitli organizasyonlar, E, çeşitli e, etkinlikler yaparak hem burada buradaki e, sporcularımızı daha sosyal olarak kendilerine e, özgüven kazanması hem de daha e, sağlıklı bir ortamda bu sportif faaliyetleri devam ettirmesi. Futbol okulunda başlayıp performansı ve yeteneği ön plana çıkıp performans kaleciliğine geçiş ve oradan da Türkiye'nin e, önemli kulüplerinde görev yapan kalecilerimiz var. Örneğin Bursaspor, Altınordu, Erzurum, Akhisar'a verdiğimiz kalecilerimiz var. Bunlarla biz e, her zaman olduğu gibi gurur duyuyoruz. Onlar da bizi e, en güzel şekilde temsil etmeye devam ediyor. Kaleciliği seven ve bu işe gönül veren tüm kaleci adaylarımızı Bursa Kaleci Eğitim Okulu'na bekliyoruz. Evet, hoşça kalın.